Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün içinizi ısıtacak, yumuşak içimli, şifalı nefis bir çorba tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle çorbamın hazırlıklarıyla başlıyorum. Bir tane büyük boy havucu rendenin ince tarafıyla rendeleyerek hazırlıyorum. Tenceremi ocağa alıyorum ve iki çorba kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Yağım ısınınca iki çorba kaşığı un ilave ediyorum ve unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Çorbamızın lezzeti için unun kokusunun çıkması ve güzel kavrulması önemli. Un güzel kavrulmazsa çiğsi un kokusu gelir. Bu da çorbamızın lezzetini etkiler. Unun rengi hafif dönünce üç çorba kaşığı tel şehriye ilave ediyorum ve birlikte kavurmaya devam ediyorum. Şehriyeler ve unu kavururken ocağın ısısının yüksek olmamasına dikkat ediyorum. Unun kokusu çıkıp şehriyeler altın sarısı renk alana kadar kavuruyorum. Yeterince kavruldular, istediğim kıvama geldiler. Şimdi rendelemiş olduğum havuçlarımı ilave ediyorum. Şimdi bir müddet de havuçlarla kavurarak havuçların renginin çıkmasını, hafif yumuşamasını sağlıyorum. Her evde bulunan malzemelerle yapılabilecek kolay, çabuk hazırlanan, az malzemeli, yumuşak içimli nefis bir çorba. Şimdiye kadar denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Bu çorbaya rendelenmiş kabak, haşlanıp didiklenmiş tavuk eti kullanarak da farklı lezzetler yakalayabilirsiniz. Havuçlarım da yeterince kavrulunca unun topaklanmaması için öncelikle soğuk su ilave ediyorum ve çorbamın kıvamını açmaya çalışıyorum. Hiç topak kalmayacak şekilde karıştırarak çorbamı pişirmeye devam ediyorum.
Çorbama yeterince sıcak su ilave ederek kıvamını ayarlıyorum. Sizler de çorbanızı nasıl seviyorsanız koyu veya daha sıvı bu aşamada ayarlayabilirsiniz. Şimdi tenceremin kapağını yarım olarak kapatıp havuçlar ve şehriyeler pişene kadar bir müddet pişiriyorum. Bu aşamada çorbamın tuzunu da ilave ederek karıştırıyorum. Çorbam artık pişti. Son dokunuş olarak çorbama lezzet katacak bir su bardağı sütü de ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Kıvamıyla, lezzetiyle şahane bir çorba oldu. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.